Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan Nisan ayı enflasyon verileri, milyonlarca emekli, memur ve memur emeklisi için Temmuz ayında yapılacak maaş artışlarına ışık tuttu. Enflasyonun belirleyici olduğu zam sürecinde Nisan ayı enflasyonu yüzde üç olarak açıklandı. Böylece yılın ilk dört ayına ait toplam enflasyon farkı da netleşmiş oldu. Gözler şimdi Mayıs ve Haziran ayı verilerine çevrildi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için enflasyon oranı doğrudan maaş artışını belirleyen unsur olarak öne çıkıyor. Ocak, Şubat ve Mart aylarında sırasıyla yüzde altı nokta yetmiş, yüzde dört nokta elli üç ve yüzde bir nokta kırk altılık enflasyon oranlarının ardından Nisan ayının yüzde üçlük verisiyle birlikte ilk dört aylık toplam enflasyon yüzde on üç virgül otuz altı olarak hesaplandı. Bu da Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Temmuz ayı için şimdiden yüzde on üç virgül otuz altı oranında zammı hak ettikleri anlamına geliyor. Ancak kesin rakamların belirlenebilmesi için TÜİK'in Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin enflasyon verilerini de açıklaması gerekiyor. Memur ve memur emeklileri içinse maaş artışları enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammının birleşimiyle hesaplanıyor. Bilindiği üzere memur ve memur emeklileri Ocak ayında yüzde on beş oranında toplu sözleşme zammı almıştı. Ancak enflasyon farkı bu kesim için de geçerli. İlk üç ayda memur ve memur emeklileri toplu sözleşmeye ek olarak yüzde dokuz virgül sıfır iki oranında zam hak etmişti. Nisan ayı verilerinin eklenmesiyle birlikte bu oran yüzde on iki virgül yirmi dokuza yükseldi. Bu durumda memur ve memur emeklilerinin de Temmuz ayında alacakları zam şimdilik yüzde on iki virgül yirmi dokuz olarak hesaplanıyor. Ancak tıpkı Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinde olduğu gibi bu oranda kesinleşmiş değil. Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte son zam oranı netlik kazanacak. Temmuz ayı itibarıyla uygulanacak zam oranlarına yönelik beklentiler de gündemde. Uzmanlar, yılın ilk altı ayına ilişkin enflasyonun yüzde on yedi ile on sekiz arasında olabileceğini öngörüyor. Bu durumda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri Temmuz'da yüzde on yedi on sekiz oranında maaş artışı alabilirken, memur ve memur emeklilerinin de toplu sözleşme zammı ile birlikte yüzde on altıya yaklaşan bir artışla karşılaşması muhtemel görünüyor. Özellikle en düşük emekli maaşının ne kadar olacağı da merak ediliyor. Ocak ayında on bin Türk Lirası olarak belirlenen en düşük emekli maaşının Temmuz ayındaki artışlarla birlikte on yedi bin Türk Lirası seviyesine yükselmesi gündemde. Ancak bu konuda henüz resmi bir düzenleme yapılmış değil. Benzer şekilde memur maaşlarındaki artış da özellikle kamu görevlilerinin alım gücünü doğrudan etkileyen önemli bir gündem maddesi olmaya devam ediyor. Tüm bu gelişmeler ışığında sabit gelirli vatandaşlar Temmuz ayında yapılacak maaş güncellemelerini yakından takip ediyor. TÜİK'in önümüzdeki iki ayda açıklayacağı enflasyon verileri, memur ve emeklilerin yaşam standartlarını doğrudan etkileyecek yeni maaş düzeylerini belirleyecek. Artan yaşam maliyetleri ve yüksek enflasyon karşısında yapılacak zam oranları, kamuoyunun en çok konuştuğu konuların başında geliyor.
Temmuz ayı yaklaşırken milyonlarca memur, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için kritik bir dönem başladı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, her ay açıkladığı enflasyon verileri, bu kesimlerin maaşlarına yapılacak zam oranlarının belirlenmesinde doğrudan etkili oluyor. Nisan ayı itibarıyla açıklanan verilerle birlikte, yılın ilk dört ayında oluşan zam farkları da netleşmeye başladı. Raptiye şu ana kadar oluşan zam oranları. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, dört aylık enflasyon verilerine göre şimdiden yüzde on üç virgül otuz altılık zam hak etti. Memur ve memur emeklileri, toplu sözleşme enflasyon farkı birleşiminden şu an için yüzde on iki virgül yirmi dokuz oranında zam alacak gibi görünüyor. Ancak bu oranlar nihai değil. Çünkü Temmuz zammı için Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanması gerekiyor. Yukarı doğru eğimli çizgi grafiği, uzman tahminleri ne diyor? Ekonomistlerin değerlendirmelerine göre Mayıs ayı enflasyonu yaklaşık yüzde iki virgül yirmi, Haziran ayı enflasyonu yaklaşık yüzde bir virgül yetmiş. Bu tahminler gerçekleşirse altı aylık toplam enflasyon yüzde on yedi virgül seksen iki olacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri yaklaşık yüzde on yedi virgül seksen iki zam alacak. Memur ve memur emeklileri enflasyon farkı yüzde on toplu sözleşme zammı birleşimiyle yaklaşık yüzde on altı virgül yetmiş bir zam alacak. Aradaki fark ise yüzde bir virgül on bir civarında olacak. Bu fark maaşlara çok büyük yansımasa da, geçmiş yıllarda olduğu gibi iki grubun zam oranlarının eşitlenmesi beklenmiyor. Kalkan memurlar için toplu sözleşme koruması. Memurlar ve memur emeklileri için toplu sözleşme düzenlemesi, düşük enflasyon dönemlerinde ek koruma sağlıyor. Ancak yüksek enflasyonun hüküm sürdüğü bu günlerde, bu avantajın etkisi sınırlı kalabiliyor. Sol tarafı gösteren büyüteç sonuç olarak, Temmuz ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri yaklaşık yüzde on sekiz zam alabilir. Memur ve memur emeklilerine ise on altı on yedi arasında bir artış yansıtılması öngörülüyor. Nihai oranlar, TÜİK'in Temmuz başında açıklayacağı Haziran enflasyon verisiyle kesinleşecek. Temmuz ayının yaklaşmasıyla birlikte milyonlarca memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam oranları konusunda heyecanlı bir bekleyiş başladı. Özellikle maaş artışlarını belirleyecek olan enflasyon verileri bu sürecin en önemli göstergelerinden biri. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından her ay açıklanan enflasyon oranları, emekli ve memur maaşlarına yapılacak artışın boyutunu şekillendiriyor. Nisan ayı enflasyon oranının açıklanmasının ardından gözler Mayıs ve Haziran aylarının verilerine çevrildi. Temmuz ayında yapılacak maaş zammı için bu verilerin nasıl bir etki yaratacağı merakla bekleniyor. Nisan ayında açıklanan enflasyon oranı hem emekli maaşları hem de memur maaşları için önemli bir kilometre taşı oldu. TÜİK'in verilerine göre Nisan ayında aylık enflasyon oranı yüzde üç olarak gerçekleşti. Yıllık bazda ise enflasyon oranı yüzde otuz yedi virgül seksen altıya ulaşarak yüksek bir seviyede kaldı. Bu oran, emekli ve memurlar için maaş zammı hesaplamalarının temelini oluşturuyor.
Nisan ayı itibarıyla emekli ve memurlar için oluşan dört aylık enflasyon farkı da netleşmiş oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri dört aylık dönemde enflasyon farkı olarak yüzde on üç virgül otuz altı oranında bir artış hakkı kazandı. Bu artış, emeklilerin maaşlarına yansıyacak ve Temmuz ayında hesaplarına aktarılacak. Memur ve memur emeklileri için ise enflasyon farkı daha farklı bir tablo oluşturdu. Bu grup için enflasyon farkı yüzde on iki virgül yirmi dokuz olarak belirlendi. Ancak bu artış sadece enflasyon farkına dayalı bir düzenleme. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı aynı zamanda toplu sözleşme hükümleriyle de şekillenecek. Toplu sözleşme kapsamında yapılan düzenleme, memur ve memur emeklilerinin daha fazla maaş artışı almasını sağlıyor. Enflasyon farkı, Mayıs ve Haziran aylarındaki verilerle kesinleşecek. Ekonomistlerin tahminlerine göre, Mayıs ayında enflasyonun yüzde iki virgül yirmi civarında gerçekleşmesi bekleniyor. Haziran ayında ise bu oranın yüzde bir virgül yetmiş civarında olması öngörülüyor. Bu tahminler doğrultusunda altı aylık toplam enflasyon oranının yaklaşık yüzde on yedi virgül seksen iki olacağı hesaplanıyor. Bu da Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yaklaşık bu oranda bir maaş zammı yapılması anlamına geliyor. Memur ve memur emeklileri içinse toplu sözleşme düzenlemesi devreye girecek ve bu grup için yapılan hesaplamalar maaş zammının yaklaşık yüzde on altı virgül yetmiş bir civarında olacağını gösteriyor. Bu da memur ve emekli maaşlarına yapılacak artışın daha yüksek olacağı anlamına geliyor. Uzmanlar, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ile memur ve memur emeklileri arasındaki maaş zammı farkının oldukça küçük olduğunu belirtiyor. Yaklaşık yüzde bir, on birlik bir fark, maaşlara yansıyacak zamlarda görülecek. Ancak bu farkın maaşlar üzerinde büyük bir etki yaratmayacağı öngörülüyor. Buna rağmen iki grup arasındaki zam oranlarının eşitlenmesi beklenmiyor. Toplu sözleşme, memurlar için büyük bir avantaj sağlıyor. Enflasyon oranlarının düşük seyrettiği dönemlerde, toplu sözleşme sayesinde memur maaşları daha yüksek oranda artabiliyor. Bu da memurlar için bir güvence oluşturuyor. Emekli maaşları için de önemli bir artış söz konusu. Uzman tahminlerine göre Temmuz ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılacak artışla en düşük emekli maaşının on yedi bin Türk Lirası ile on yedi bin iki yüz elli Türk Lirası arasında olacağı öngörülüyor. Ancak bu artışın emeklilerin ve çalışanların beklentilerini karşılamayabileceği konusunda uzmanlar uyarıyor. Emekliler için Temmuz ayında yapılacak zam, hem enflasyon farkı hem de Türkiye'deki ekonomik şartlar göz önünde bulundurularak belirleniyor. Ancak enflasyon oranlarının yüksek olması, emekliler için bu artışın sınırlı kalmasına yol açabiliyor. Temmuz ayında açıklanacak nihai enflasyon verileriyle birlikte, memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam oranları kesinleşecek. Uzmanlar, bu zam oranlarının enflasyon farklarının yanı sıra, toplu sözleşme hükümleri doğrultusunda belirleneceğini ifade ediyor.
Ancak hem emekli hem de memur maaşlarına yapılacak artışların bu yılda birbirinden farklı olacağı ve Sosyal Sigortalar Kurumu ile Bağkur emeklileri ile memur emeklileri arasındaki farkın süreceği tahmin ediliyor. Temmuz ayında yapılacak zamlardan önce açıklanacak Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verileri, maaş artışlarının boyutunu belirleyecek ve milyonlarca memur ve emekli için kritik bir dönüm noktası olacak.